Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie tadında çok lezzetli bir ıslak kek yapacağız. O kadar pratik ve lezzetli ki inanın siz de yemelere doyamayacaksınız. Hazırlayıp pişirme süresi 45 dakika. Misafirlerinize, çocuklarınıza inanın herkes bayılarak tüketecektir. Tadıyla, görüntüsüyle tam tutan garantili bir tariftir. Herkesin severek tüketeceği gelin bu ıslak keki birlikte yapalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında olması çok önemli. Bunun için 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu vanilya, 2 su bardağı un kullandım keki için. Sosu için ayrı olarak sayacağım size malzemelerini. Şimdi öncelikle yumurtamızı bir çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine şekerini dökerek mikserimizle güzelce çırpmaya başlıyoruz. Yumurta ve şekerin iyi çırpılması her kekte olduğu gibi ıslak kekte de tabii ki önemli. Köpürene kadar iyice çırpalım. Daha sonra içerisine sıvı malzemeleri ekleyebiliriz. Bunun için öncelikle bir bardak sütümüzü ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Kakaomuzu da unu eklemeden eklersek kakao her yere daha iyi dağılacaktır. Daha iyi bir orantıda dağılacaktır. O yüzden undan önce kakaomuzu ekliyoruz. En son olarak da 2 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Ben birazcık hızlı eklemiş olabilirim ama siz yavaş yavaş ekleyin. Unu yavaş yavaş eklediğinizde kekinizin kıvamı bozulmayacaktır. Kabartma tozu vanilyayı da unla beraber ekleyebilirsiniz. Daha iyi olacaktır bu şekilde eklemenizde. Unla beraber eklerseniz o da daha iyi dağılacaktır her yerine.
Evet, kekimiz için uygun bir borcam seçtim. Ve bir spatula ile yanda kalan unlarımızı da güzelce toparlayıp bunları da çırpabiliriz. İçinde topak kalmasın diye. Artık çırpma işlemimiz bitti. Mikserimizi kaldırabiliriz artık. Evet, borcamın dibini birazcık yağlayacağım ben. Daha rahat çıksın diye. Yağlı kağıt falan sermenize gerek yok çünkü üzerine sos dökeceğimiz için. Böyle hafif bir sıvı yağ gezdirdim ben. Bir spatula ya da fırçayla şöyle yağlarımızı biraz yayalım. Gördüğünüz gibi hamurumuz akışkan, öyle katı bir hamur değil. Çünkü yumuşak bir hamur elde etmek istiyoruz. Evet, biraz şöyle yakına getireyim daha iyi görünsün diye. Bütün hamuru borcamımızın içine dökerek iyice tasımızı da temizliyoruz tabii ki. Biraz tezgaha da böyle ufak hareketlerle vurursak içerisindeki hava kabarcıklarını çıkartalım. Evet, fırına gönderdik kekimizi. Ben şimdi üzerine dökeceğimiz sosu hazırlıyorum. İnanın bu sos o kadar lezzetli ve güzel ki ve çok pratik, az malzemeyle çok güzel bir lezzet oluşturabiliyoruz. Bir su bardağı sütümüzü bir ufak tenceremize alıyoruz. İçerisine bir su bardağı şeker ekliyoruz. Ve yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Ve 2 yemek kaşığı gene kakaomuzu ekleyerek biraz karıştırıp ocağa alıyoruz. Kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Evet, sosumuz bu şekilde pişti. Hazır. Artık kekimizi çıkartabiliriz. Kekimizi fırından çıkarttım ve dilimleme işlemini yapacağız önce. Çünkü sosumuzun daha iyi aralarına girmesi için önce dilimleme işlemini yapmamız gerekiyor. Ama tabii ki fırından çıktıktan 15 dakika sonra ben dilimleme işlemi yaptım. Çünkü biraz dinlenmesi de gerekiyor. Evet, bütün sosumuzu güzelce aralarına girecek şekilde bolca döküyoruz. Bir bıçak yardımı ile aralarına da akmasına yardımcı oluyoruz sosumuzun. Böyle hazırladığımız dilimlerin üzerinden geçersek o çikolatalı sosumuzun her dilimine daha güzel ulaşıp daha ıslak güzel bir kek elde edebilmek için tekrar tekrar geçebilirsiniz. 15 dakikada bu şekilde sosun iyice çekmesi için bekleyelim.
Sosunu çekip dinlenen kekimizi şimdi üzerine süslemelerini yapıyorum. Siz isterseniz Hindistan cevizi tozu kullanabilirsiniz. Ben Antep fıstığı tozu kullandım. Bu şekilde dilimlerimi hazırlamıştım zaten daha önceden. Onların üzerine ufak ufak ekliyorum. Dediğim gibi tam tutan garantili bir tariftir. Yıllardır yapıyorum ben bu tarifi ve inanın sosuyla, kekiyle olsun tam not almıştır yiyen kişilerden. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız. Ufak da olsa bir yorum bırakmayı da ihmal etmeyiniz. Gördüğünüz gibi kekimizin sosu, kıvamı, her şey çok güzel oldu. Deneyecek olanların da ellerine sağlık. Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.